Merhaba dostlar. Bu videomuzda kan yapımı ve sinir sistemi başta olmak üzere vücudun birçok sisteminin ihtiyaç duyduğu B on iki vitaminini işleyeceğiz. B on iki vitamini ne işe yarar? Eksikliğinde görülen belirtiler nelerdir? Hangi besinlerde daha çok bulunur? Tedavi ve korunma nasıl olmalıdır? Videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. İyi seyirler. Evet dostlar, diğer adıyla kobalamin olarak da bilinen B on iki vitamini, kırmızı kan hücrelerinin yapımında ve sinir sistemi hücrelerini kaplayan miyelin kılıfının oluşumunda büyük görevleri olup D N A'nın sentezinde, yağ ve amino asitlerinin vücutta kullanımında büyük rolü olan hemen hemen vücudun tüm hücrelerinin ihtiyaç duyduğu suda çözünebilen önemli B grubu vitaminlerinden biridir. Beyin ve sinir sisteminin normal fonksiyonlarını sürdürebilmesi ve kan yapımında demir kadar vücut için gerekli olan B on iki vitamin ihtiyacının hemen hemen tamamı dışarıdan alınan gıdalardan karşılanmaktadır. Maalesef vücutta üretimi yok denecek kadar azdır. Bu nedenle B on iki vitamin eksikliğinin en önemli nedeni beslenme şeklinden kaynaklanmaktadır. En önemli B on iki vitamin kaynağı olan hayvansal gıdaların az ya da hiç tüketilmemesi durumlarında eksiklik çok daha fazla e, görülür. Özellikle vejeteryan ya da vegan tarzı beslenen kişilerde B on iki vitamin eksikliği çok daha fazla görülür. Ee, diğer eksiklik nedenleri arasında emilimi engelleyen ülseratif kolit, Crohn ve çölyak hastalığı gibi mide ve bağırsak hastalıkları, e, mide ve on iki parmak bağırsak ameliyatı olmuş kişilerde B on iki vitamin eksikliği sık görülen bir durumdur.
Diğer emilimi engelleyen durumlar ise e, metformin gibi diyabet ilaçları, H iki ve proton pompa inhibitörleri denilen mide ilaçları, kloramfenikol, kloromisetin gibi bazı antibiyotikler de B on iki emilimini engelleyerek ya da azaltarak eksikliğe neden olabilmektedirler. B on iki vitamini yönünden zengin olan gıdaların çok fazla pişirilerek tüketilmesi eksikliğe neden olan diğer bir etkendir. Çünkü besinler çok fazla pişirildiği zaman e, besinlerdeki B on iki miktarı azalır. Dediğim gibi B on iki vitamini sadece hayvansal kaynaklı gıdalardan sağlanabilir. Maalesef bitkilerde vücudun ihtiyacını karşılayacak oranda B on iki vitamini yok denecek kadar azdır. Peki B on iki eksikliği olduğunda vücudunuzda ne gibi belirtiler görürsünüz? Hangi durumlarda doktora başvurmalısınız? B on iki vitaminin en çok görülen e, ve kişilerin doktora başvuru e, nedenlerinin başında gelen belirtiler unutkanlık, el, kol ve bacaklarda oluşan karıncalanma, uyuşma şikayetleridir. Görülen diğer belirtiler ise B on iki vitamin eksikliği aynı zamanda kırmızı kan hücrelerinin üretiminde de azalmaya, yani kansızlığa yol açtığından anemide görülen belirtiler ön plana çıkmaktadır. Halsizlik, çabuk yorulma, üşüme, uyku hali, yüz bölgesinde ve gözlerde solukluk, dilde oluşan şişlik, ağızda oluşan aftlar, saç dökülmesi gibi anemi belirtileri görülebileceği gibi e, sinir sistemini ilgilendiren hafıza kayıpları, unutkanlık, kol ve bacaklarda oluşan uyuşma ve karıncalanma şikayetleri, konsantrasyon kayıpları, öğrenme güçlüğü, depresyon ve sinirlilik hali gibi belirtilerle karşılaşabilirsiniz. Kesin tanı yapılacak kan testleri sonucu anlaşılabilir. Peki dostlar, B on iki vitamin eksikliğine yakalanmamak için ne yapmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Ee, yapacağınız en önemli şey beslenme şekil ve alışkanlıklarınızı e, düzenlemeli. B on iki kaynağı olan hayvansal gıdalardan düzenli ve yeterli miktarda almaya özen göstermelisiniz.
Hemen hemen bütün hayvansal gıdalarda B on iki bulunmaktadır. Kırmızı ve beyaz ette, karaciğer, böbrek gibi sakatatlarda, balık ve benzeri deniz ürünlerinde, süt, yoğurt, peynir, tereyağı, yumurta gibi hayvansal gıdalarda bol miktarda B on iki vitamini bulunur. B on iki eksikliğine yakalanmamak için dikkat etmeniz gereken diğer durumlar ise özellikle emilimi engelleyen, e, ilaçlardan uzak durmalısınız. E, B on iki emilimini engelleyen hastalığınız varsa en kısa sürede tedavi ve önlemlerinizi almanız gerekir. Tüm önlemlere rağmen, e, B on iki eksikliği devam ediyorsa, e, vegan ya da vejeteryan tarzı beslenme alışkanlığınız var ise, e, doktorunuzun tavsiyesiyle ağızdan ya da enjeksiyon yoluyla alınan B on iki vitaminlerinden faydalanabilirsiniz. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik sağlıkça kalın, mutlaka takipte kalın.